Uçağımız yerel saatte 10.55'te Haneda'dan kusursuz bir şekilde havalandı. Uçağın pilot koltuğunda bu konuda deneyimli 51 yaşında ve iki çocuk babası olan Naoki Nagashima vardı. Uçağı Japonya'daki Tokyo Uluslararası Havalimanı olan Haneda Havalimanı'ndan New Chitose'daki havalimanına doğru gidiyordu. Uçakta bulunan yolculardan biri eldivenlerinden dolayı dikkat çekiyordu. Kalkıştan yaklaşık 25 dakika sonra bu dikkat çeken yolcu Nishizawa 20 santimetrelik mutfak bıçağını çıkartıp kokpite doğru ilerledi. Elindeki bıçakla personelleri tehdit etmeye başlayan Nishizawa kokpit bölümüne geçmek istiyordu. Nishizawa 23 Temmuz 1999'da ne yapmak zorunda olursa olsun amacına ulaşmak için Tokyo'nun kuzeyindeki Sapporo şehrine uçan All Nippon Airways Boeing 747'ye bindi. Uçağın kalkıştan 2 dakika sonra Yuji Nishizawa 8 inçlik bir bıçak çıkarttı ve bıçağı bir uçuş görevlisinin sırtına dayarak onu kokpite götürmesi için zorladı. Ölmek istemiyorsan kokpiti aç. Nishizawa kokpite girer girmez yardımcı pilotu dışarı çıkarmayı zorladı. Uçağı Tokyo'nun batısında bulunan Yokota hava üssüne yönlendirmesini emretti. Pilot Yuji'nin bu teklifini reddetti. Bunun üzerine Yuji pilotu boynundan bıçakladı ve uçağı kendi yönlendirmeye çalıştı. Saat 12.09'da mürettebatlardan birisi Nishizawa'yı etkisiz hale getirmeyi başardı. Bunun üzerine yardımcı pilot kokpite dönerek hava trafik kontrolüne "Bu bir acil durumdur. Kaptan bıçaklandı. Ambulans hazırlayın." Anonsu geçti. Uçak saat 12.14'te Haneda Havalimanı'na acil iniş yaptı. Bıçaklanan pilot Nakashima maalesef aşırı kan kaybından vefat etti. İncelemeler sonucunda Nishizawa'nın olaylardan önce yüksek dozda depresyon tedavisinde kullanılan antidepresanlar aldığı ortaya çıktı. Yujini geçmişte depresyon tedavisi alıyordu. Ayrıca kendisi uçuş simülasyon oyunlarının hayranıydı ve kendisi gerçek uçuş hissini yaşamak istiyordu. Polislerin araştırmasını sürdürürken hava korsanının güvenlik kontrollerinden bıçağı nasıl içeri soktuğu büyük bir soruydu. Nishizawa 23 Temmuz 1999 sabahı Tokyo'nun Haneda Havalimanı'ndaki uçuşuna gizlice girdiği ortaya çıktı. Nishizawa duruşmada uçağı Tokyo Körfezi'nden geçirip Gökkuşağı Köprüsü'nün altından uçurmayı düşündüğünü itiraf etti. Duruşma salonunda olan yargıç kararı verirken kaçırılma olayı Japon suç tarihinin eşi benzeri görülmemiş tehlikeli ve acımasız bir suçtur kelimesini kullandı. Sanık ise ifadesinde pilot kokpitten ayrılmadığı için uçağa manevra yapma planının gerçekleştirilemeyeceğine dair hayal kırıklığı yaşadıktan sonra dürtüsel olarak pilotu öldürdüğünü söyledi. Nishizawa duruşma kararıyla aşırı dozda antidepresan kullandığı gerekçesiyle idam cezasını hafifleterek ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.